Karakter, Velhira Ayn. Temel özellikler, yaş, zamanın dışında, varoluşunun ölçülebildiği tek şey, unutuluş süresi, cinsiyet, tanımsız, fiziksel formu duygularına göre değişiyor. Irk, evrendeki ilk düşünceden doğmuş bir metaforik varlık, görünüm, gözleri yok, göz çukurlarında dönen galaksiler, derisi, bir fikir doğduğunda yanan altın amber çatlaklarıyla örülü, sırtında, her biri başka bir yaşam seçimini temsil eden sembolik aynalardan oluşan kozmik bir pelerin. Psikolojik derinlik, içsel çatışma, Velhira, tüm olasılıkları görebilen bir varlık. Ama bu, onun seçim yapamamasına sebep olur. Her karar, kaybedilen bir sonsuzluk demek, karmaşıklık, onun varlığı bile başkalarını değiştirebilir. Yanında bulunanlar, kendi bastırdıkları taraflarıyla yüzleşir. Ahlaki yönelim, bir ahlak sistemi kuramaz, çünkü tüm sistemlerin çöküşünü görmüştür. Onun eylemleri, etik değil, poetiktir. Güçleri ve yetileri, konsept dokunuşu, dokunduğu şeyin anlamını değiştirebilir. Bir silah, artık bir anı olabilir. Zaman kırımı, olayları yaşanmadan düşürme yetisi, gerçeklik, onu fark ettiğinde değişir. Empatik rezonans, sessizce yanında duran bir karakterin iç dünyasını açığa çıkarabilir, sahne sahne. Velhira Ayn ile etkileşime giren karakterler sıradan kişiler olamaz. Onlar da evrenin kırılma noktalarıyla temas etmiş, varoluşun gizemlerini taşıyan figürler olmalı. Sana birkaç örnek karakter profili sunayım. Her biri Velhira'nın bir aynasından doğmuş gibi, onunla etkileşirken kendi içsel kaoslarını açığa çıkarır. 1. Serif, sessiz kıyamet. Özellikler, görünüm, derisi, unutulmuş dualardan örülmüş. Gözleri, işitilmeyen çığlıkları yankılar, karakter yapısı, Serif konuşmaz, varlığı bile sorgulanır. Var olduğu anlarda herkes kendi sessizliğini duyar. Velhira ile etkileşimi, Serif, Velhira'nın, varoluşun sessizliği, aynasının yansımasıdır. Onun yanında gerçek düşünceler sese dönüşür. Ama kelimeler asla ağızdan çıkmaz, etkileşimleri, içsel diyaloglar üzerinden ilerler, bir tür zihinsel düello. 2. Azmira, kayıp iradenin efendisi. Özellikler, görünüm, vücudu, yapılmamış seçimlerin yankısıyla çatlamış. Elleri yok, karar vermekten kaçınmış hayatların sembolü. Karakter yapısı, Azmira, her zaman doğru olanı yapmak için yola çıkar ama asla karar veremez.
Velhira ile etkileşimi. Azmira, zamanın kararsız noktasının canlı yansımasıdır. Velhira ile karşılaştığında, kendi varoluşunun pasifliğini fark eder. Bu etkileşim, onun ilk kez bir karar vermesine yol açar, ama bedeli, kimliğinin çözülmesidir. 3. Oval, anlam yontucusu. Özellikler, görünüm, derisi, kelimelerden oluşur. Her sözcük farklı bir evrenden çalınmış. Karakter yapısı, Oval, kavramları fizikselleştirip onları biçimlendirerek yeni fikirler yaratır. Velhira ile etkileşimi. Oval, Velhira'nın konsept dokunuşu, gücüne direnebilen tek figürdür. Kendi anlamını yaratma yetisi onu farklı kılar, aralarındaki etkileşim, bir anlam savaşına dönüşür, hangi fikir gerçektir? 4. NYRA, güvenin kırılma noktası. Özellikler, görünüm, kırık aynaların içinden geçerek oluşmuş, sürekli değişen yüzü, kimseye tam güven vermiyor. Karakter yapısı, NYRA, geçmişte ihanete uğramış ve her zaman karşısındakinin gizli niyetini sezebiliyor. Velhira ile etkileşimi. NYRA, Velhira'nın güvenin sembolik puslu aynasıyla bağ kurar. Onunla etkileşimdeyken Velhira, ilk defa bir varlığa karşı tereddüt hisseder ki bu onun sabit doğasına aykırıdır. İstersen bu karakterlerden biri ya da birkaçıyla sahne tasarlayabiliriz. Örneğin Oval ile Velhira'nın anlam çatışması sahnesi gibi, hem görsel hem felsefi olarak çok güçlü olurdu. Hazırsan evreni daha da derinleştirelim. Bölüm 1, Katmanın ilk çatlağı. Giriş, yankı sonsuzluğu. Evren, insan düşüncesinin reddedilmiş biçimlerinden oluşan, canlı bir yankı dokusudur. Işık, burada fikirlerin suçluluğuyla bükülür. Zaman lineer değildir, her düşünce bir çarpılma noktası yaratır. Katmanların derinliklerinde bir varlık doğar, ama bu bir doğum değil, çöküşün yankısından geri dönen bir şekillenme. Bu varlık Kavar'dır. Kavar'ın ontolojik doğumu, formu, Kavar'ın bedeni boşlukta oluşmaz, onu çevreleyen yankıların birbirine çarpışmasıyla oluşur. Deseni, derisi, Nera'nın ihanet ettiği anın kristalleşmiş yankısıyla çizilmiş, sol omzunda Azmira'nın hiç alınmamış kararlarının boşluğu bir delik gibi açılmıştır. Zihinsel durumu, düşünemez, çünkü düşünceler henüz onun tarafından icat edilmemiştir. Ama hisseder ve bu hissediş evrenin dokusunu değiştirir. Yankı tapınağı, anlamın mezarı. Kavar gözlerini, varsa eğer, ilk kez, yankı tapınağına çevirir. Bu yapı, unutulmuş anlamların kendi kendine bir araya geldiği bir kavram anıtıdır.
Tapınaktaki semboller. Sembol, açıklama. Dikey çizgi tire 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 dikey çizgi tire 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 dikey çizgi nokta. Zaman kumları, yukarıya akar, zamanın geri değil, tereddütle aktığını simgeler. Sessizlik tavuğu, yumurtladığı her yankı, bir bilinç doğurur ama asla ses çıkarmaz. Konuşamayan yazıt, her kelime başka bir evrenden gelmiş, bir araya geldiklerinde anlamsız olur. Kavar bu tapınakta kendisini ilk kez duyar. Ama ses, dışarıdan değil, kendi bedeninden çıkar. Her yankı, o anki varoluşsal çatışmasını dışa vurur. Yansımayla ilk çatışma, benlik olmayanın şekli. Tapınaktaki bir aynaya yaklaştığında, Kavar karşısında kendi eski versiyonunu görür. Bu figür, Kavar'dan önceki karardır, ona şu soruyu sorar. Büyüktür, sen, hangi kararın yankısısın? Yoksa hiçbirine ait olmaman mı seni özgür kılıyor? Bu soruyla birlikte Kavar'ın göğsündeki boşluk içe çökerek bir kavram yaratır, özgürlük yankısı. Bu yankı onun kalbine oturur ve artık duygular değil, anlam yaratmaya başlar. İçsel monolog, yankının şekli. Kavar ilk iç monoloğunu yaşar. Bu düşünceler kelime değil, görsel sembollerdir, bir kararsızlık dairesi, sürekli kendi kuyruğunu yutan bir zaman ejderhası, çatlamış bir empati heykeli, kendine bakan ama kendi kimliğini inkar eden bir göz. Bu semboller iç monolog biçiminde yankılaşır. Kavar artık düşünmeye başlar ama düşünceleri varoluşsal sorulardır, cevap içermeyen. Sahne zirvesi, seçimsizlik taşıyla buluşma. Tapınağın kalbinde, seçimsizlik taşı vardır. Bu taş, karar verememiş kavramların tortusuyla şekillenmiştir. Üzerinde şu yazı vardır: yankı bir seçim değildir. Ama her seçimsizlik, yankıyı çağırır. Kavar taşı eline aldığında, bedeni yeniden şekillenir, omuzlarında Azmira'nın kararsızlık motifleri yeşerir. Kalbinin yerine bir seramik boşluk oluşur, içinde yankı yankıya çarpar. Kavar artık karar verebilir ama henüz vermemeyi seçer. Bu, onun ilk özgürlüğüdür. Bölüm temaları: ontolojik belirsizlik, var olmanın değil, var olmaya çalışmanın ağırlığı, yankı ve benlik, karakterin kendi kendini işittiği anlar, kimliğinin doğduğu yer, seçimsizlik, evrendeki en büyük seçim, seçmemek olabilir, anlamın krizi, tapınakta anlatılan tüm semboller, anlamın içsel parçalanmasına işaret eder.